Merhaba değerli borsa takipçileri, yeni bir analiz videosu ile karşınızdayım. Henüz analiz kısmına geçmeden önce ise sizlere yasal uyarıyı hatırlatmak isterim. Burada yapmış olduğum analizler Sermaye Piyasa Kurulu'nun yatırım tavsiyesi kapsamında değildir. Ayrıca yatırım danışmanlığı kapsamında yapılan bir yatırım tavsiyesi değildir. Burada yapmış olduğum analizler kesinlikle tut, al, sat veya yatırım tavsiyesi içermemektedir. Bu bilgiyi sizlere aktarmak istedim. Şimdi videoya geçmeden önce, analiz kısmına geçmeden önce ise kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve kanalımdaki diğer analiz videolarına göz atmayı unutmayınız. Ayrıca sohbet ettiğimiz Telegram grubumuza da açıklama kısmındaki linkten ulaşabilirsiniz. Bugün sizlerden gelen istek üzerine Petkim'i farklı indikatörler üzerinden ve kendimiz baştan grafiği oluşturarak sizlere yorumlamayı, aktarmaya çalışacağım elimden geldiği kadar. İsterseniz Petkim Petrokimya Holding AŞ ile analizimize başlayabiliriz. Şu anki güncel fiyatı 4.24 fiyat seviyelerinde olduğunu söyleyebiliriz. Bugünkü açılış fiyatı 4.21 seviyelerinde gerçekleşti. En yüksek 4.29 seviyesini gördü, en düşük ise 4.20 seviyesini gördüğünü belirtebiliriz. Kapanışta ise 4.24 seviyesinde bir kapanışın gerçekleştiğini sizlere hatırlatmak isterim. Evet, buradan yükselen trendimizi öncelikle oluşturmak için sol taraftan ışın seçeneğini seçiyoruz. Ardından ışın seçeneğini seçtikten sonra burada minimum nokta olan, yani grafiğimizin en düşük noktası olan, en düşükten bir sonraki olan 18 Mart 2020 tarihinde bir yükselen trend oluşturabiliriz. Bu yükselen trendimizi de şu şekilde evet, buraya birinci yükselen trendimizi koyabiliriz ve buradaki bu trendimizi kırdığı tarihe bakacak olursak 13 Mayıs 2020 tarihinde burada yükselen trendimizi destek noktası olarak test edip kırma işlemini gerçekleştiğini görüyoruz ve bu kırmanın ardından ise fiyatlarda bir gerileme olarak 3.45 fiyat seviyelerine kadar bir gerileme olduğunu söyleyebiliriz. Buradan tekrar ışın seçeneğini seçiyoruz. Buradan ise ikinci yükseliş trendi olarak başladığı tarih 22 Mayıs 2020 tarihini görebiliriz ve buradan da yeni bir yükseliş trendi şu şekilde oluşturabiliriz. Şuradaki destek noktamızı alalım. Evet ve bu şekilde de ikinci yükselen trendimizi rahatlıkla oluşturabiliriz. Buradaki yükseliş trendimizin başlangıç tarihi ise 22 Mayıs 2020 tarihi olduğunu söylemiş olduk. Şimdi genel manada RSI indikatörümüze bakacak olursak RSI indikatörümüz de burada yükselen trendimizi destekler nitelikte bir görüntüsünün olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi şu şekilde bir grafik çizelim. Yani aşağı yukarı bir Tam şu şekilde bir destek çizdiğimizde mıknatıstan dolayı oynama oluyor. Evet. Yani bu şekilde bir görüntü çizdiğimizde buradaki yükselen trendimizi ise genel manada kırdığı tarihe bakacak olursak 3 Temmuz 2020 tarihinde buradaki yükselen trendimizi kırmış. Şu anda yukarı yönlü eğimde bu yükseliş trendini tekrar yakalıyor gibi bir görüntüsü olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi burada bakacak olursak bu şekilde bir yükselen trend oluşturduk. Buradan sol tarafa gelelim ve yatay çizgi seçeneğini seçelim. Ve yatay çizgi üzerinden de ne gibi destek veya direnç noktalarının oluşturduğuna, ne gibi kanalların oluştuğuna da oradan bakabiliriz. Şimdi şuradaki en yüksek fiyat seviyesini alalım. 4.33 fiyat seviyesi son zamanlarda en yüksek fiyat seviyesi. Şimdi burada da bakalım ikinci olarak yüksek seviye olarak da 4.26 fiyat seviyesi var. Yani eski tarihe bakacak olursak tabii bunun öncesinde daha da fazla var ama buradaki grafiğimizi daha kötü etmemek için buradaki ikinci grafiğimizi şuradaki destek noktamızı alalım. Buradaki destek noktamız ise yaklaşık olarak fiyat verecek olursak biraz daha net görüntü almak için bunu biraz daha yukarı kaldıralım. Evet. Diğer bir noktamız ise 4.16. Şu anda hissemizin yoğunlaştığı aralığa bakacak olursak 24 Haziran'dan bugüne kadar bakacak olursak 4.33 direnç noktası ile 4.16 destek seviyesi aralığında bir yoğunlaşmanın olduğunu söyleyebiliriz. Bu yoğunlaşmaya bir pozitif yönde bir yoğunlaşma olduğunu söyleyebiliriz. RSI indikatörümüz günlük bazda bakacak olursak yukarı yönlü eğim içerisinde, yani bu hafta içerisinde 4.33 fiyat seviyelerini test edebilir. Eğer buradaki test işleminin ardından yukarı yönlü bir kırma işlemi gerçekleşirse yani buradaki kanal aralığı kadar yukarı yönlü bir artış gerçekleşebilir. Bunu da isterseniz buradan ok işaretini seçelim ve buradaki kanal aralığımızı işaretleyelim. Şuradan tam 4.16'dan en üst olan 4.33 kanal aralığımıza kadar bir aralık çizelim ve buradaki ok işaretini şöyle yukarı taşıyalım ve buradaki artışın eğer artış şeklinde yani 4.33 direnç noktasını aşarsa nasıl bir yükselişin olacağını, fiyatların hangi seviyelere kadar ilerleyeceğini görebiliriz. Eğer buradaki noktamızı aşarsa yani 4.33 şöyle tam yapalım sağlıklı bir grafik açısından. Evet. Şimdi eğer 4.33 direnç seviyesini kırarsa buradaki kırmanın ardından fiyatlarda yaklaşık olarak bahsedecek olursak fiyatlar yaklaşık olarak 4.51 direnç seviyesine kadar bir çıkış gösterebilir. Yani buradaki kanal aralığını kırdıktan sonra buradaki kanal aralığı miktarı kadar bir yukarı sıçrama gerçekleştirebilir. Yani eski tarihe bakacak olursak eski tarihte de bunları birçok zaman yaptığını görebiliyoruz. Yani Oluşturduğu kanal aralığı kadar bir fiyatlarda çıktı olduğunu görebiliriz. Yani oluşturacak olursak buralarda da yatay çizgiler oluşturabiliriz. Buradaki destek noktalarından da bahsedebiliriz. Yani ikinci destek noktasından bahsedecek olursak tekrar buraya gelelim. Yatay çizgimizi çizelim. Eğer burada bir 4.16 destek seviyesini kırarsa ne gibi geri çekilmeler olabilir? Hangi fiyat aralığına kadar bir çekilme veya hangi destek seviyesine kadar bir çekilme olabilir? Ondan bahsedelim isterseniz. Yani burada ikinci attığı nokta 3.38 destek seviyelerine kadar bir geri çekilme söz konusu olabilir. Eğer bir düşüş gerçekleşirse, yani 4.16 destek seviyesini kırar ve aşağı yönlü kırılmalar gerçekleşirse bu fiyat seviyesine doğru bir aşağı yönlü çekilmeden bahsedebiliriz. Ama şu anlık böyle bir şeyden böyle bir şey söyleyemeyiz. Çünkü grafiğimiz gayet olumlu bir şekilde ilerliyor. Bir sıkışma da olsa 4.33 ile 4.16 fiyat aralığında. Bu sıkışmanın ardından RSI indikatörümüz yukarı yönlü eğimde, fiyatların da pozitif yönlü ilerleyeceğini söyleyebiliriz. Buradan Bollinger bandımıza bakalım. Bollinger bandımızda ne gibi bir görüntü söz konusu? Daralma mı var yoksa bir genişleme mi söz konusu? Şimdi Bollinger üst noktamızın fiyatına bakacak olursak Bollinger'de şu anlık 4.41 seviyesi üst noktasının olduğunu söyleyebiliriz. Alt noktası olarak ise 3.75 fiyat seviyesinin olduğunu söyleyebiliriz. Ortalamanın ise 4.08'de gerçekleştiğini söyleyebiliriz. Bollinger bandında şu an bir daralma görünmüyor. Dediğimiz gibi üst noktasının 4.41 fiyatına tekabül ettiğini söyleyebiliriz. Test ederse eğer 4.33 fiyat seviyesini aşarsa burada Bollinger üst noktamıza kadar bir yukarı çıkış gerçekleştirebilir günlük banda. Şimdi 4 saatlik grafiğimize bakalım. 4 saatlik grafiğimizde nasıl bir görüntü söz konusu? 4 saatlik grafiğimizden de bir yorumlama gerçekleştirelim. Şimdi 4 saatlik grafiğimize bakacak olursak 4 saatlik grafiğimizde de Bollinger üst nokta Bollinger'imizde geçen haftalara göre, yani bundan bir ay öncesine göre yaklaşık olarak Bollinger'imiz biraz geniş. Şu anda bakacak olursak bir daralma olduğunu rahatlıkla görebiliyoruz. Bu daralmanın da tahminimce fiyatları olumlu yönde etkileyecek gibi gözüküyor. Şimdi bakacak olursak burada bir mal dağıtmanın olduğunu görebiliyoruz ama öncesinde Bollinger'imizin üst noktası 4.31, alt noktası 4.16'da olduğunu söylemek gerekiyor. Ortalamasının ise 4 saatlik grafikte fiyatlarla aşağı yukarı aynı düzeyde 4.23'te Bollinger bandımızın ortalaması olduğunu söyleyebiliriz. Burada kapanışta, yani bugünkü açılış fiyatı 4.24, Bugün gün içerisinde 4.25'i görmüş. En düşük ise 4.23'ü görmüş. Kapanışı açılış fiyatı olan 4.24 fiyat seviyesinde kapattığını söyleyebiliyoruz. Şimdi burada RSI indikatörümüz aşağı yönlü eğilimde olduğunu söyleyebiliriz. 4 saatlik grafiğe göre yükselen trendimiz RSI indikatörümüzde çalışmadığını görüyoruz. Burada bir mal dağıtmanın 30 Haziran 2020 tarihinde saat 1'de gerçekleştiğini görebiliyoruz. Buradaki mal dağıtmanın ardından fiyatlarda aşağı yönlü bir hareketlenme olduğunu görebiliyoruz. 4 saatlik grafiğimize göre RSI indikatörümüz aşağı yönlü eğimde fakat fiyatlarımız olumlu ilerlediğini söylemek gerekiyor. Buradan da bir uyumsuzluğun mesajı olduğunu sizlere söyleyebiliriz. 1 saatlik grafiğimize bakalım. 1 saatlik grafiğimizde de böyle bir uyumsuzluktan fiyatlar yukarı yönlü giderken RSI indikatörümüz aşağı yönlü gidiyor mu? Böyle bir uyumsuzluktan bahsedebilir miyiz? Ona da bir bakalım isterseniz. Şimdi bakacak olursak burada 1 saatlik grafiğe göre RSI indikatörümüz hafiften yukarı yönlü eğilimde olduğunu görebiliyoruz. Zaten Bollinger bandımız 1 saatlik olsun 4 saatlik grafiğimizde olsun bir darboğaz oluşturduğunu rahatlıkla görebiliriz. En sonda bir haftalık grafiğe göz atalım. Haftalık grafikte nasıl bir görüntü söz konusu veya bir mal toplama veya mal dağıtma sinyali var mı bakalım. Şu anlık bakacak olursak kanal aralığımızı haftalık olarak kırdığını görebiliyoruz. Aslında haftalığa göre biraz daha grafiğimiz değişiyor ama haftalıkta Bollinger bandımızın üst noktası 4.34, alt noktası 2.88, ortalaması ise 3.61 fiyat seviyesini gösteriyor. Haftalık bazda da RSI indikatörümüz yukarı yönlü eğilim içerisinde. Yani bu demek oluyor ki genel manada haftalık olsun, günlük olsun, 1 saatlik olsun bu grafiklerde fiyatların yukarı yönlü pozitif olarak yansıyacağını, RSI indikatördeki yukarı yönlü hareketin pozitif yönlü yansıyacağını söyleyebiliriz. Yani fiyatlarda bir artış gerçekleşebilir bu hafta. Evet, Petkim Petrokimya Holding AŞ'nin analizinin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım yararlı bir video olmuştur. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bir başka analiz videosu